Bu fotoğraf
Yazınca oradan
Başlayın.
Neslihan'cığım, bu fotoğraf 1936 yılına ait.
yönlendiriyormuş. Ne para ödemesi olursa olsun. Mesela şeyde vardı.
Bu kişi Manavgat o zamanki belediye başkanı Şükrü Sözen beyefendi.
Eski fotoğraf fotoğraf istemiyor.
Bu pilotumuz da bu tek motorlu uçağımızın pilotu.
2000 arabası görevi Oradan yönlendiriyormuş.
Buna biz kamikaze pilotu diyorlar o zaman için.
Açık öğretim yapıldığı bile 2 yıldır
Neden buradalar beraberler? Manavgat'ta o zaman havaalanı yok. Ama 1936'da Mussolini Türkiye'yi tehdit eder. Antalya'dan hak iddia eder ve Antalya açıklarına bir denizaltı gönderir. Bunun üzerine rahmetli Atatürk Eskişehir Havaalanı'na gelir. Eskişehir Havaalanı'ndaki pilotlarımıza bir konuşma yapar. Onlara bir zarf verir. Böyle bir ölüm dalışı yapmak ister misiniz diye bir soru sorar. Ve bütün pilotlarımız buna evet derler. Ve o pilot işte o Atatürk'e o ölüm dalışı yapma yeminini vermiş pilotumuzun kendisi. O dönemde Atatürk elimizde çok fazla uçak olmadığı için, havaalanı, askeri havaalanımız çok yeterli olmadığı için ilçelere dağıtmış şeyleri, uçaklarımızı. O pilotumuz da belediye başkanına zimmetlenmiş bunun bakımı, konaklaması ve ilk emir geldiği zaman da uçup o denizaltını batırma görevi bunlara verilmiş. Ve daha sonra Atatürk'ün bu taktiğini gören Mussolini geri çekilmek zorunda kalmış.
Suat Hocam.
Bu anıyı Burhan Göksel, kendisi de pilottur, emekli albaydır, yazdı anısını ayrıntılı bir şekilde Atatürk'ün kendisini ve diğer pilotları topladığını ve kendilerine bir görev vereceğini, bu görevi yapıp yapmayacaklarıyla ilgili kendisine bilgi vermesini istediğini ayrıntılı bir şekilde bu olayın tamamını biraz önce Mahmut Bey'in anlattığı gibi yazıyor, anlatıyor ve tarihe de kaydetmiş durumda. Atatürk Araştırma Merkezi dergisinde de bu yayınlanmış bu anısı. Çok ayrıntılı, çok güzel anılar ayrıntısıyla orada anlatılmakta. Burhan Göksel.
Evet, siz de sanıyorum oradaki bir tanışıklığınız var.
Burhan Göksel'le Harp Okulu'nda şöyle bir irtibatımız ve tanışıklığımız var.
Evet.
O zamanlarda eski subaylar, emekli subaylar birikimlerini öğrencilere aktarsınlar diye öğretmen olarak görevlendirilirdi. Burhan Göksel de Cumhuriyet Tarihi, İnkılap Tarihi dersinde öğretmen olarak görevlendirildi. Ben de o derslere girdiğim için beraber derslere girerdik. Hatta mihmandarı bendim kendisinin.
Evet.
Dersleri ben götürür getirirdim. İşlemlerini ben hallederdim. Aynı zamanda çok da güzel, çok da önemli bir kitabı var. Atatürk'ün soyu üzerine Atatürk'ün ailesinden, kız kardeşinden ve akrabalarından yaptığı görüşmelerle, mülakatla Atatürk'ün soyunu da en güzel Anlatan, kitabı yazan kişi de Burhan Göksel'dir.
Evet, bunu da burada kayıt altına almış olduk.
Evet.
İki değerli hocamla beraberiz. Bu güzel anıyı sizinle paylaştık.